Bu da Jasper.
Casper.
Casper'lar. Hepsini.
Bir tane de burada var.
Seni yeneceğiz. Tokat atıyorum. Sen öyle bakma. <laughs> Evde.
Balkona çık arkada.
Hadi başla.
Başladım.
Yeni evim. Şimdi giriyoruz ziyarete. İlk başta alt kat. Alt katım böyle. Çok güzel. Üst kata da böyle bir şey yaptırdım. Buraya salıncak yaptırdım. Sallanalım diye. Yukarı. Evet.
Ama buradan çekemem ki.
Hadi gel.
Ben aşağıdan çekeceğim.
Hayır yanıma gel şuraya. Bir şey olmaz. Çık. Hadi gel arkadaşlar. Gel gel gel. Şimdi burası da üst katım. Yazılar yazmışlar. Üst katım efsane zaten. Şuna bakın. Üst katım
Pencereden bir bakıyoruz, her yer çizgi film karakterleri.
Evet, çünkü onlar benim arkadaşlarım.
Uhu.
Hadi gelin arkadaşlarımı size tanıtayım. Hep Gelin arkadaşlar benim.
Uhu.
Başladı mı? Başladı. Bu benim prenses arkadaşım. Bu da kral arkadaşım. Çok güzellerdir. Bu da dev arkadaşım.
Uhu.
Dev yani. Arkadaşlar bunlar da şey arkadaşım. Yani savaşıyorlar. Bu da çok, beni çok seviyor bu dev adam. Şimdi devam edelim. Şu taraflara gidelim. Deniz kızıyı tanıtayım size. Dur dur. Bu da benim çok sevdiğim köpek. Bu da çok tatlı bir karakter. Bu da. Neyse hadi gelin. Devam edelim. Şuradan çıkarım 2 dakika zaten. Annem de çıkar. Allah. Burada ev var. Yani bunların evi var. İlk başta bal yiyeceğim. Birazcık bal yiyeceğim. Burada biraz bal vermiş bana. Teşekkür ederim. Tadı da güzel. Bak burada deniz kızı. Merhaba de. Merhaba arkadaşlar. Ben Deniz Kızı. Sizi çok seviyorum. Dediğini duydunuz.
Açtım.
Bir şey diyecek misin daha? Evet. Like atın. Bir de abone olun. Çok sevinirim. Bir de şeyi göstereceğim. Durdurma anne.
Mi?
<laughs> Arkadaşlar şimdi Tom ve Jerry'ye geldik. Bakın burada Tom var sadece. Tom, Jerry nerede? Jerry gitti evine. Tamam, o zaman Jerry'yi sonra çağırırız, tamam mı, videodan sonra önce. Bu da karavanımız.
Bütün kahramanlar. Batman. Bu da şey işte bilmiyorum adını unuttum.
Sihirbaz olabilir.
Evet. Bir de bir şey yazıyor. Ördek avlama mevsimi sona erdi. Ördeğe dokunma, dokunma yüz.
3.
Arkadaşlar burada vardı. Bunun adı Pinokyo.
Pinokyo.
Pinokyolar, merhabalar. Dede sen de sinirlenme artık yani. Bu da dede ona şeker vermiş. Ben de yiyeyim mi? Dede bak torununa iyi davranmalıyım. Kötü davranırsan torunu üzülür değil mi? Neyse hadi gidelim devam edelim. Arkadaşlar şimdi buraya geldik. Buraya da göstereceğim. Burası böyle bir yer. Gelin.
Tamam Beren.
Gelin. Anne biraz yana çeksene, kedi görünüyor. Yapalım.
Tamam şimdi kapat artık.
Tamam gelin şimdi. Arkadaşlar artık bitiyor. Bay bay kül kedisi.
Ay.
Ankara'nın
Masal dünyası.
masal dünyası. Yani burada yaşıyoruz artık. Burası da benim arkadaşlarımın yeri. Bay bay.